Merhaba. Bugün sizlere son dönemde gündeme bomba gibi düşen Ayşe Barım isimli kadını ve şirketi I D İletişim hakkında ortaya atılan iddiaları kısaca özetleyeceğim. Ayşe Barım, iki bin iki yılında kurduğu I D İletişim ile Serenay Sarıkaya, Hande Erçel, Halit Ergenç ve Ezgi Mola gibi birçok ünlü isme menajerlik yaptı. Ancak son dönemde sektörde tekelleşme ve rekabeti engelleme iddialarıyla gündeme geldi. İddialara göre Ayşe Barım, yalnızca kendi temsil ettiği oyuncuları yapımlarda öne çıkarıyor, diğer oyuncuların sektörde ilerlemesini engelliyor ve yapım şirketlerine kendi oyuncularını şart koşuyor. Ayrıca bazı oyuncuların Barım'ın izni olmadan sektörle ilgili kararlar alamadığı iddia ediliyor. Oyuncu Deniz Işın, olayla ilgili sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda Barım'ın kendi işlerini engellediğini ve birçok kadının kariyerine zarar verdiğini öne sürerek Ayşe Barım isimli kadın hakkındaki iddiaları güçlendiriyor. Bu gelişmeler üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, sosyal medyadaki paylaşımları ihbar kabul ederek Ayşe Barım hakkında resen soruşturma başlattı. Ayrıca Rekabet Kurumu da menajerlik şirketlerini ve sektördeki bu iddiaları mercek altına aldı. I D İletişim, hakkındaki iddiaları tamamen reddederek iftirada bulunanlar hakkında hukuki işlem başlatıldığını duyurdu. Öte yandan birçok ünlü isim Ayşe Barım'a destek verdi. Hazal Kaya, dayanaksız iddialarla suçlamaların yapılamayacağını belirterek Barım'ın yanında olduğunu ifade etti. Sonuç olarak sektördeki bu tartışmalar yargı sürecinde. Son dönemde dizi sektöründeki tekelleşme iddiaları nedeniyle açılan soruşturmada bir başsavcı vekili ve bir cumhuriyet savcısı görevlendirildi. Olayla ilgili ayrıca Serenay Sarıkaya ifadeye çağrılırken Ayşe Barım'a yurt dışına çıkış yasağı getirildi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.